Hakimiyet on iki. Hakimiyet mevzuunu bir de ibadet ve ubudiyet yönünden ele alalım. Uluhiyet demek ilah olmak demektir. Rububiyet ise Rab olmak demektir. Yani yerlerin ve göklerin yaratıcısı aynı zamanda ilahtır ve aynı zamanda Rab'dır. Yaratıcı böyle olduğu gibi aynı zamanda mabuttur, yani kendisine ibadet olunandır ve kendisinden başkası ibadete layık ve müstahak değildir. La ilahe illallah demek suretiyle uluhiyeti Allah'a tahsis etmenin bir ifadesi olduğu gibi La ma'budu illahu, la rabbe illahu mabudiyeti ve rububiyeti Allah'a tahsistir, ona mahsustur kılmaktır, mahsus kılmaktır. Ve bütün bunlar bir iman meselesidir. Binaenaleyh bir Müslümanın İslam'ın amentüsünü kabul ve tasdik etmesi şart olduğu gibi İslam'ın beş şartını da kabul ve tasdik etmesi ve aynı zamanda bunları Allah'a tahsis etmesi yolunda la ma'budu illahu, la rabbe illahu demesi de şarttır ve esastır. Keza la vaziya illahu, yani Allah'tan başka kanun vaz eden yoktur, kanun koyma etkisi ve selahiyeti ancak ona mahsustur demesi, kabul ve tasdik etmesi de şarttır ve esastır. Bu itibarladır ki bir kimse kanun koyma yetki ve selahiyetine insanlara verirse ve onlar da kanun koyabilir derse ve nihayet Kemalistlerin ve particilerin dediği gibi hakimiyet kayıtsız ve şartsız milletindir derse, o kimse o milleti de onların temsilcileri milletvekillerin de ve bu prensibi getirenlerin de kendisine Rab, kendisine mabut, kendisine ilah kabul etmiş demektir. Bu tehlikeli gidişe daha da açıklık kazandırmak istersek, Allah'tan başka kanun koyucu tanıyanlar, yani şeriatı değil insan yapısı kanunları kabul edenler var ya, işte bunlar kendilerine üç Rab, üç mabut ve üç ilah tanımış olurlar. Millet, milletvekilleri ve o prensibi getiren. Hakimiyet prensibini getiren Selanikli Kemal olmuştur. Ayetler Tövbe otuz bir, Yusuf kırk, Kasas altmış sekizden yetmişe kadar, Mücadele beş altı, Araf elli dört. Evet, bu ayetlerin ışığı altında da tekrar ediyorum. Kemalistlerin de particilerin de mabudu, Rabbisi ve ilahı millettir, milletvekilleridir ve Selaniklidir. Bir cümleyle Türkiye'deki Kemalist rejim onu icra edenlerin, o yoldan gidenlerin ve bunlara destek verenlerin mabududur, Rabbidir, ilahidir. Yine önemine binaen bu mevzuya son vermeden önce bazı ulemanın sözlerini nakledelim. O ulema ki tehlikeyi görmüş, ümmetin bilerek veya bilmeyerek sürüklendiklerini müşahede etmişler, kimseden korkmadan ve çekinmeden devlet reisleri, reisleri olsun ve olan onların tayin ve tensip ettiklerine hakimler ve savcılar olsun, müdahale etmeden onların makam ve maaşlarına tenezzül etmemişler ve nihayet Allah'ın ayetlerini satmamışlardır. Gerçekleri olduğu gibi dile getirmişlerdir. İşte bunlardan biri de Şeyh Muhammed bin İbrahim bin Abdüllatif'tir. Suud, Suudi Arabistan'da müftülük de yapmış olan bu zat diyor ki, Ruhu Emin'in kalbi Muhammed'e lisan-ı Arabi mübin ile indirilen Kur'an kanunlarını, şeriat-ı garra kanunlarını kaldırıp onun yerine melunlar tarafından yapılan melun kanunları koymaktan daha büyük küfür ve kafirlik düşünülemez.
Ve bu İslam dinine yapılan hakaretin, düşmanlığın ve inatçılığın en büyüklerindendir. Kur'an ne diyor? Şayet bir, bir şeyde niza ve ihtilafı düşerseniz onu Allah ve Resulüne götürün eğer Allah ve ahirete iman etmişseniz. Çünkü bu hayırdır ve tevilce de en güzeldir. Nisa suresi ayet elli dokuz. Bir de aşağıda mealini vereceğim ayeti celileye bakınız. Allah-u Teala kendilerinden nasıl imanı selbetmiş ve onlar hakkında imansızlık tabirini kullanmış ve şöyle demiştir. Hayır, Rabbinin hakkı için onlar aralarında çıkan çekişmeler, çekişmeli işlerde seni hakem yapıp sonra da senin verdiğin hükme karşı işlerinde bir burukluk duymadan tam manasıyla teslim olmadıkça iman etmiş olamazlar. Nisa suresi ayet altmış beş. İşte gördünüz, Allah-u Teala aralarında ihtilaf çıkanların Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme başvurup onu hakem tayin etmelerin ve verdiği kararlara karşı içlerinden en ufak burukluk duymamaları ve gerçekten tam bir teslimiyetle teslim olmaları imanlı kalmalarının teminatıdır. Aksi hal ise imanlarını yitireceklerinin bir göstergesi olacağı muhakkaktır. Hem de öylesine. Çünkü ayette la ile başlama var, kasemle devam etme var, teslimiyeti takviye eden müekkit mastarla ayeti bitirme var ve işte bütün bunlar şeriata dayanmanın, peygambere uymanın, Kur'an hakemliğine başvurmanın bir iman meselesi olduğunu göstermekte. Aksi yön ise imansızlığa düşmenin ifadesi ve ispatıdır. Cenab-ı Hak Kur'an'da şöyle der. Şunları görmüyor musun? Kendilerinin sana indirilene ve senden önce indirilene inandıklarını sanıyorlar da hakim olarak tağuta başvurmak istiyorlar. Oysa kendilerine onu inkar etmeleri emredilmişti. Şeytan da kendilerini iyice saptırmak istiyor. Nisa suresi ayet altmış. Allah-u Teala müminler arasında ihtilaf çıktığında Allah ve Resulünün kitabına müracaat etmeyi emrettiği gibi şeriatın hükmettiği mahkemeye gitmeyi de farz kılmıştır. Yani hüküm ve hakimin şer'i olması lazım geldiği gibi mahkemelerin de şer'i olması şarttır. Daha başka bir ifadeyle Müslümanın devleti de mahkemesi de kanunu da hep şer'i olmalı ve şeriata uygun olmalıdır. Daha başka bir tabirle Müslüman her yönüyle Müslüman olacaktır, olması da farzdır. Allah'ın kesin emridir. Zaman zaman söylediğimiz gibi İslam devleti varsa onu korumak, yoksa onu kurmak erkek kadın her Müslümana farzdır. Keza Müslümanın mahkemeleri şeriat kanunlarıyla hükmediyorsa onları korumak yoksa onu onları kurmak farzdır, Allah'ın emridir. İşte bu noktadan hareket etmiş olmalı ki yukarıda ismi geçen müftü ne diyor? Şeriatın hükmetmediği mahkemelere gidenlerin Allah Teala Müslümanlığı kaldırmış, böylelerinden imanı nefyetmiştir. Ve şöyle demiştir. Kim Allah'ın indirdiği hükme, hükümlerle hükmetmezse onlar kafirlerin ta kendileridir, zalimlerin ta kendileridir, fasıkların ta kendileridir.
Zira Nisa altmışıncı ayette de görüldüğü üzere kendilerinin mümin olduklarını zannedenleri Allahu Teala tekzip etmiş, iman iddialarını reddetmiş ve netice itibariyle şöyle demiştir. Bir kimsede hem iman bulunsun hem de şeriatın hükmetmediği mahkemeye, tağutun hükmettiği mahkemelere gitsin. İşte bu olamaz. Zira bu iki mahkeme birbirine zıttır, münafidir ve birbirine terstir. Ve nihayet bunlardan biri Allah mahkemeleridir, diğeri ise tağutun mahkemeleridir. Tağut kelimesi tuğyandan gelir. Tuğyan ise haddi tecavüz etmektir. Allah'a karşı kafa tutma ve baş kaldırmadır. Bir başka ifade ile Hazreti Muhammed'in getirdiğiyle değil de insan yapısı kanunlarla hükmetmesi ve tağutun tayin ettiği mahkemenin ve hakimin önüne çıkması demektir. Sebebini sorarsanız her Müslümana düşen bir haktır ve bir görevdir ki tağutla hükmetmek değil Hazreti Muhammed'in getirdiği ve tebliğ ettiği şeriatla hüküm ve karar vermektir. Keza mahkemeye gitmek de böyledir. Bir kimsenin tağutun mahkemesine gitmesi, tağutun kanunlarıyla hükmetmesi ne demektir? Hakkı tecavüz etmesi, kafir olması, zalim olması ve fasık olması demektir. İşte bu sebebe binaendir ki Rabbul Alemin Hazretleri şöyle demektedir. Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler kafirlerin, zalimlerin ve fasıkların ta kendileridir. İşte bak ve gör. Allahu Azimuşşan kendisinin gönderdiği ve indirdiği hükümlerle, kanun ve nizamlarla hükmetmeyenleri kafir, zalim ve fasık olarak tescil etmiştir, tespit ve beyan etmiştir. Hiç mümkün müdür ki ve hiç adalete yakışır mı ki Allah kafir olmayana kafir desin de kafirliğine kıyamete kadar ilan etsin? Madem ilan etmiştir. Ya küfrü, küfrü ameli ile kafirdir veya küfrü itikadi ile kafirdir. İbn Abbas'ın tefsiri. Tavus'un ve daha başkalarının İbn Abbas'tan rivayet ettiklerine göre Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler ya itikadi küfürle kafir olmuşlardır ki onu dinden ve imandan çıkarır. Ya da küfrü ameliyle kafir olmuştur ki onu dinden çıkarmaz da zalim ve fasık yapar. Birincisi de küfrü itikadidir. İşte bu beş kısımdır. bir. Allah ve Resulünün hükümlerin gayrisiyle hükmeden hakim. Allah ve Resulünün hükümlerinin hakkiyetini yani hak olduğunu inkar ediyor, kabul etmiyor. İşte bu düpedüz inkardır ve böyle bir hakimin kafirleşmesine şüphe yoktur. Zira usulde ulemanın ittifakıyla mukarrardır ki bir kimse dinin esaslarından bir aslı veya üzerine icma vaki olan fer'i bir meseleyi veya peygamberin getirdiği sabit olan bir kelimeyi bir harfi inkar ederse dinden çıkaran bir küfürle kafir olmuştur. İki. Allah-u Teala'nın indirdiği hükümlerin gayrisiyle hükmeden hakim. Allah ve Resulünün hükümlerinin yani şeriat kanunlarının hak olduğunu inkar etmiyor ama insanların koydukları kanunların daha güzel, daha tam, insanların ihtiyacını karşılamada daha şumullü ve nihayet değişen zamanın icaplarına daha münasip olduğuna inanıyor ve öyle kabul ediyor. Böyle hakimlerin de kafir oluşlarına şüphe yoktur. Sebep ise mahlukların koydukları kanunlara Halik Teala'nın gönderdiği ve indirdiği kanunlardan üstün görmesidir.
Çünkü bu şu demektir. Nisyanla ma'lul, noksanlıklarla dolu insanın kafasının yaptığı kanunları hakim ve hamid olan Hak Teâlâ'nın kanunlarını tercih etmektir. üç. İnsanların koyduğu kanunların Allah'ın koyduğu kanunlardan daha güzel olduğuna itikat etmiyor ama hiç olmazsa onun kadar isabetli olduğunu kabul ediyor. Bu zihniyete sahip hakimlerin ve de önceki iki kısım hakimlerin düştükleri küfre böyleleri de düşmüş ve kafir olmuştur. Böyle bir itikada sahip hakim ne yapmıştır? Mahlukların hükümlerini Halik'in hükümleri seviyesine çıkarmıştır. Halbuki hakim ve alim olan Allah kanunlarını cehaletle ve acizlerle mahmul olan insan yapısı kanunlara müsavi tutmak olur ki bu da ayetlerin beyanatına ters düşer. dört. İnsan yapısı kanunların Kur'an seviyesine olduğuna inanmıyor ama lakin beşer kanunlarıyla da hüküm vermek caizdir diyor. Bu maddeye giren hakimlerin daha önceki maddelere giren hakimlerin düştükleri kafirleşme hükmüne de bu, bu da düşmüştür. Çünkü naslarla sabit olan hükümlerin yanında insanların yaptıkları kanunlarla hüküm verme, vermeye de yer vermiştir. Bu da asla caiz değildir. beş. En felaketlisi de ve şeriatı ters düşmede, inatçı olmada, şeriatın hükümlerine karşı tepeden bakmada, hor görmede, Allah ve Resulüne muhalif ve muarız olmada, şer'i mahkemeleri hakir görmede, elhasıl şeriatı ve şeriattan bahsedenleri düşman bilmekte, şeriatı silmek istemekte ve savunmaları gerici, softa, yobaz, kafasız ve beyinsiz addetmekte ve onları her fırsatta kötülemekte. Ve böyle hakimlerin tasvip ettiği ve, ve, ve beğendikleri mahkemeler ve kanunlar Fransa'yı, Amerika'yı, İngiltere'yi ve benzeri ülkelerin mahkemelerini örnek alan ve onların sahip oldukları kanunlardan karma bir sistem getiren veya getirmeyi arzu eden zihniyete sahip hakimlerin küfründe hem de birkaç kat küfründe şüphe yoktur ve bunlar en azılı kafirlerdir. Türkiye'deki Kemalistler ve onların tayin ettikleri hakim ve savcılar işte bu beşinci maddeye girmekte ve bunların düştüğü bataklığa bunlar da gırtlağına kadar batmaktadırlar. Cemaleddin Hocaoğlu Kaplan rahmetullahi aleyh, Emirül Müminin ve Halifetül Müslimin.